Diyarbakır'da evlenmek için ailesinden isteyip olumsuz yanıt aldığı on dört yaşındaki amcasının kızı F D'ye cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla gözaltına alınan otuz yedi yaşındaki beş çocuk babası M D, delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. Yaşanan olay sonrası Kanal D ekranında yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına telefonla bağlanan M D, cinsel istismar olayı hakkında kendini savundu. Amcam bana komplo kurdu, müzik öğretmeni olduğunu ancak bu olaydan sonra açığa alındığını söyleyen şüpheli, amcamın, annemde ve babamın malında gözü var, o yüzden bana komplo kurdular sözleriyle kendisine iftira atıldığını söyledi. Önceden küçük kızın ablasını istediği yönündeki iddialara da cevap veren babam gitti ablasını istedi. Amcam vermedi. Ben de benden başka kimseye vermeyeceksin. Çünkü ben amcasının oğluyum dedim. Eli, ablanın bu nedenle kız kardeşiyle birlikte kendi önünü açmak için komplo kurduğunu iddia etti. Kendi rızasıyla geldi. on dört yaşında kız çocuğuna istismarda bulunduğu iddiaları hakkında söyledikleri ise sunucu Hakan Ural ve Nur Tuğba'yı sinirlendirdi. Kendi rızasıyla geldiği diyen şüphelinin yaptığı açıklamalara Hakan Ural'ın tepki vermesi üzerine de kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz dedi. Açıklamaları infial uyandıran şüpheli Meden'in sözlerinden birkaç dakika sonra hakkında yakalama kararı çıkarıldı. on dört yaşındaki genç kız, odaya kilitleyip elbisemi çıkarmamı istedi. Dün programa bağlanan on dört yaşındaki F D ise yaşadığı korku dolu anları anlatmıştı. Olay günü yengesinin gel bahçede torunlarımla oyna diyerek kendisini çağırdığını, sonra da oğluyla üst kata kilitlediğini anlatan F D, bağırdım, sesimi kimse duymadı, dedi. Mağdur kız çocuğu, aynı odaya kilitlendiği kuzeninin elbiselerini çıkarması için onu zorladığını ama kabul etmediğini söyledi. F D direnince, kuzeninin kendisine şiddet gösterdiğini belirterek sopayla saldırdı. Sırtıma, ayağıma, elime vurdu, dudaklarımı kan içinde bıraktı dedi. Sonra da bayıltıp istismarda bulunduğunu ileri sürdü. Kaynak, diğer kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.